İyi günler. Ben Niyazi Dumlu, namı diğer Lokmacı Baba. Evet, an itibariyle İstanbul Bahçelievler Efe Sokak, Bahçelievler Mahallesi Efe Sokak, Kahraman Papçum Parkı önündeyiz efendim. Evet. 3 Haziran 2025 günlerden salı. Bugünkü lokma hayratı evlattan anneye vefa diyoruz. Ve led yazıda geçen Banu Koç hanımefendi, annesi Sönmez Koç'un varlığı ve sağlığı için bugün lokma ikramında bulunacak. Parkın önüne aracımızı çektik. Parkın tam karşı sokağı Miraç Camii, yanında Kazım Karabekir Ortaokulu ve benim ikamet ettiğim sitede tam arkamda gözüküyor efendim. Ersavaş Mimoza Konakları. Zeki Karsan Sokağın ve Efe Sokağın çakıştığı köşede, trafiğin çok yoğun olduğu bir yerde, bir tarafta park, bir tarafta cami, bir tarafta okul. Tam üçünün ortak noktasında bugün lokma ikramında bulunacağız efendim. Evet, kıymetli Banu Koç hanımefendi bizi vesile kıldı. Annemin varlığı ve sağlığı için lokma ikramında bulunalım dedi. Biz de geldik, tezgahı buraya açtık efendim. Hamurumuzu tuttuk, hazırlığımızı bitirdik. Biraz sonra başlayacağız efendim. Gelene geçene tüm cemaati, okul öğrencilerine, parka gelenlere biraz sonra lokma ikramına bekliyoruz efendim. Şimdilik hoşça kalın. İstanbul Bahçelievler Mahallesi'nden bu videoyu seyreden tüm insanlara selam ve sevgi gönderiyorum. Şimdilik hoşça kalın efendim.